İyi günler diliyoruz. 20 Nisan Salı günü gazete manşetleriyle karşınızdayız. Ben İrfan Uçar ve Burcu Yıldırım'la birlikte. Burcu, sendeki gazetelerde neler var?
Merhabalar. Öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Cumhuriyet'le başlayayım. Cumhuriyet manşetine değerli araziler tek tek vakıflara verildi demiş. Devletin içini boşaltan iktidar kamu taşınmazlarını yandaşlara aktarıyor. Tarım Bakanı Pakdemirli İstanbul Zirai Karantina Müdürlüğü'nün faaliyetlerini yürüttüğü 10 dekarlık arazinin İlim Yayma Vakfı tarafından kurulan Sabahattin Zaim Üniversitesi'ne tahsisi konusunda net bir yanıt vermedi. Pakdemirli devir ile bakanlığımızın ilgisi yoktur dedi. CHP'li milletvekili Aygün ise müdürlüğün taşınması ulusal güvenlik sorunu olduğunu belirtti. Aysun, Gezi Parkı ve Selimiye Kışlası'nın da aralarında bulunduğu çok sayıda yer vakıflara devredildi. TÜGVA ve TÜRGEV'de tahsisler var. Sistemli bir operasyon yapılıyor deniyor. Tabii bütün devirlerin, bütün kaybolan paraların hesabını vermekten çekinen ve bunun üstüne yatan, neredeyse duymamazlıktan gelen bir iktidar ve hükümet yetkilileriyle karşı karşıyayız. Ardından geçiyorum, bakan yanlış biliyor sürmanşetiyle devam ediyor. Vaka sayılarının 55 bin aşması üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından duyurulan önlemlerin bir kısmından vazgeçildiği anlaşıldı. Genelgeye göre kamuda 60 yaş üstü kronik hasta ve 10 yaşın altında çocuğu olan kadın çalışanlar idari izinli olacaktı. Ancak Cumhurbaşkanlığı bir gün sonra bazı kurumların kapsam dışına çıkardı. Kanser hastaları bile işe çağrıldı. Ya bu tehlikenin ortasında yani çalışanların canını hiçe sayarak aslında alanda yine çalışıyorlar. Bir de bu koruma tedbiri olarak yine müjde kapsamında verilmişti, kapanma kapsamında. Yine yoğun bakımlar entübe durumda diyor. Ankara'da yoğun bakımlar %100 doluluk oranına ulaşmış. İzmir'de yine günlük vaka sayısı 2000'i aşıyor. İstanbul'da ise yoğun bakım oranları %70 ve 80'e çıktı diyor. Aynı zamanda Metin Lokumcu davası 10 yılın ardından başladı. Bundan da haber edelim ve karara geçiyorum.
Karar yine Merkez Bankası tartışmalarını gündemine taşımış ve 128 milyar doların akıbeti konusunda Hazine Bakanı yöntem yanlış olabilir ama usulsüzlük yok şeklindeki mesajı bugüne kadar en net itiraf olarak yorumlanmış. Eski Bakan Albayrak'ı işaret eden Hazine Bakanı Lütfü Elvan, Merkez Bankası rezervlerinin hazine hesapları üzerinden satıldığını söyledi. Topu Merkez Bankası'na attı. Bilgi kirliliğinin sona ermesi için kayıtları açıklanması gerektiğini söyledi. Bakalım bakanlıktan herhangi bir yanıt gelecek mi? Ardından yine Gelecek Partisi lideri Davutoğlu'nun sözleri var. İlk sayfada onları vermişler. Belediyedeki insan kaçakçılığı muhabbeti üzerine sert eleştirilerde bulunmuş.
<clears throat> Evet.
Evrensel'e geçiyorum. Evrensel'de manşetine işçilerden gelen mektupları taşımış. Aslında son günlerde 1 Mayıs hazırlıkları artarak devam ediyor. Pandemi koşullarında da zaten işçilerin işten çıkarmanın ve Kod 29'la atılan Türkiye'de 200 bine yaklaşık işçi var. Aileleriyle de beraber düşünürsek aslında çok büyük rakamlar işsizliği ve yoksulluğu tarif ediyor. Bunun üzerinden 1 Mayıs çalışmaları başlanmıştı ama valilik pandemi gerekçesini öne sürerek yavaş yavaş illerde de bütün eylem ve etkinlikleri 17 Mayıs'a kadar yasakladığını duyurdu. Bunların içinde hangi iller var? Kocaeli ilk önce açıklanmıştı. Aydın, Denizli, ardından da İstanbul bu illere katıldı. İşçilerin taleplerine gelecek olursak daha önce 1 Mayıs'a katılan işçiler aslında birlikte ve beraber hareket ettiklerinde yalnız olmadıkları vurgusunu yapmış ve 1 Mayıs'ın öneminden bahsetmişler. Şu örneği okumak istiyorum. Eşimin diktiğinin birini maaşıyla alamayız diyor. Pandemide işçiliğe başlayan eşinin günde 12 saat çalıştığını söyleyen Halit eşitsizliği anlatıyor. Hanım diyor ki Halit o üstüne marka nakış işlediğim dağcı montu var ya, birini bir maaşımla alamayız diyor. Biz de tek odada oturuyoruz ki diğer odaların peteklerini kapatalım da masraf olmasın. Hayat adil değil biliyorum da daha fazla anladım diyor bu süreçte.
Evet.
Yine provokasyon meselesine gelelim.
Valilik, Diyarbakır Valiliği patates ve soğanda yaşanan izdihamı, halkın aslında birkaç kilo patates ve soğan almak için gösterdiği çabayı yine yoksulluğunu, halka yaşatılan yoksulluğu görmeyerek provokasyon olarak niteledi.
Aslında yoksulluğun kendisi bir provokasyon valiye göre. Çünkü gerçekten insanı tahrik eden bir tarafı var yoksulluğun. Belki de bu anlamıyla doğru söylemiş durumda. Yani insanların birbirini ezercesine patates kuyruğuna ya da patatese ulaşmaya çalışması, Urfa'da, Diyarbakır'da böyle bir şey yaşaması gerçekten utanç verici.
Utanç verici bir bunlar var. Aksaray'da da yine manşetlere baktığımızda öne çıkanlardan bir tanesiydi. Kızılay'ın her Ramazan ayında yardım yaptığı bu yılda bilgisi gelmiş. İnsanlar kulaktan duyma bilgilerle 300 metre kuyruk oluşturmuş Kızılay önünde.
Fısıltı gazetesi.
Yani duyumla bile kuyrukta, pandemide kuyrukta bekleyen insanlar var.
Ya
Patates, soğan için birbirini, mesafeyi koruyamayan insanlar var.
bütün toplumu dilenen veya yardıma muhtaç hale getirdiler ekonomik politikalar nedeniyle.
Evet, açlıkla sınanan, açlıkla ve ölümle daha doğrusu pandemi koşulları bir yandan ya Covid'den ölecekler insanlar ya da açlıktan ölecekler. İkisi arasına sıkıştırılmış durumda. Her 4,5 dakikada da Türkiye'de bir kişinin Covid'den öldüğü yine gündeme taşınmış.
Evet.
Sana bırakayım istersen, ben kaldığım yerden devam ederim.
İstersen ben devam edeyim Hürriyet'le, daha sonra sen elindeki gazetelerle devam edersin. Bu rakama bak, Hürriyet gazetesiyle ben devam ediyorum. Bu rakama bakın, aşınızı olun manşetiyle çıkmış. 15 milyon aşı yapıldı. Sadece 2500 kişi virüs kaptı. Yani 15 bin kişi, 15 milyon içerisinde 2500. Evet, Hürriyet Efendi, doğru, Hürriyet Efendi, eğer aşı yapılırsa koronavirüse yakalananlar sayısı azalacak. Ama 84 milyon insan içerisinde 15 milyon insan aşı oldu hala. Yani problem aşı yapılamıyor olması, problem aşının hala etkin zamanda yapılamıyor olması.
Eğer yapılsaydı bu kadar ölümler olmayacaktı.
Kesinlikle olmayacak.
Dün en yüksek ölüm dedik. Bugün dün akşam açıklanan sayı 341. Yani 341 insan hayatını kaybetti. İnsanlar çığlık çığlığa artık sosyal medyadan yardım istiyorlar. Yatak bulamıyoruz. Yemekhaneler yoğun bakıma çevrilmeye çalışılıyor. İnanılmaz bir çaba var. İnanılmaz bir kargaşa var yine aynı zamanda hastanelerde.
Evet.
Eğer doğru ve zamanında hızlı bir şekilde aşılama yapılsaydı tabii ki bunlarla karşılaşmayacak.
Şimdi Hürriyet Gazetesi'nde 7. sayfasında da yer alan, 1. sayfada da anons giren merkezin yaptığı satışlar yasaldır diye Lütfi Elvan'ın açıklaması var. Bu haber küpürünü muhtemelen ekrana getirecektir arkadaşım. Hazine Bakanı Lütfi Elvan 128 milyar dolar açıklaması yasal diyor. Şimdi yasal mı değil mi aslında bakmak lazım. Önce bir veriyi açıklamaları lazım. Lütfi Elvan kaçak güreşmiş. Açıkçası Hazine Maliye Bakanı, önceki bakan Berat Albayrak'ın sorumluluğunu üstlenmemiş. Halef selefler ama bir de Merkez Bankası Başkanı biliyorsunuz kısa bir açıklama yaptı. Tatmin etmedi. Sonra kendisi yaptı açıklamayı.
Hı hı.
Önce milletvekilleri yaptı.
Hı hı.
O da tatmin etmedi. Şimdi Lütfi Elvan açıklıyor. Ne diyor? Elvan bir defa diyor Merkez Bankası Başkanı açıklamalı diyor. Yani kendisi bu işe başında ama topu ona atıyor. Yani sorumluluğu almıyor. İki, 128 milyar dolar nerede diyor? Merkez Bankası hesaplarında açık ve şeffaf diyor. Açık ve şeffaf değil. Şöyle değil. Toplum şunu bilmek istiyor. Yani duymak ve bilmek istemedikleri şey şu. Bu para hazneye gidiyor. Hazine kamu bankalarına, onlar teknik tabirle muhabir bankalarına gidiyor. Muhabir bankalar bunu satıyor. Kime sattın diyor.
Ne kadardı?
Ne kadara sattın diyor ve hangi tarihte sattın diyor. Daha önce Merkez Bankası Başkanı, daha doğrusu Merkez Bankası döviz satar. Yasal görevidir. Ya da piyasadan döviz de alır ihtiyaç varsa.
Hı hı.
Mevzu bu değil. Mevzu niye ihaleyle yapmıyorsun da arka kapıdan gizli kapaklı yapıyorsun? Kontrol edilemez, denetlenemez bir mekanizmayla yapıyorsun. Mevzu bu. Bir de
Belki hesap o şekilde şimdi birçok şey yaptıkları gibi hesap verilebilirliğinin de önüne geçmeye.
Tabii ki, tabii ki. Yani hükümetin en tipik şeyi bu. Lütfi Elvan bir de şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki Kasım'dan bu yana biz döviz satmadık diyor. Satacak döviz kaldı mı ki?
Evet.
Eksi 59 milyar dolar da Merkez Bankası'nın rezervleri. O dolarla 128 milyar dolar gitti. Yerine borç kağıtları, borç senetleri konuldu. O kasada bilançoyu denkleştirmek için borç senetleri var. Satacağım bir şey kalmadı ki. Dolayısıyla Hazine ve Maliye Bakanı sorulara yanıt verebilmiş değil. Manipüle ediyor, hükümet manipüle ediyor. Merkez Bankası'nı tekrar etmek lazım. Bu soru çok kritik bir soru. Merkez Bankası rezervlerini neden protokolle hazneye, hazne üzerinden kamu bankaları, kamu bankalarından piyasaya, şirketlere, özel şahıslara sattın? Kime sattın? Bu çok önemli bir soru. O kime sattın ve kaç liradan sattın, hangi tarihte sattın çıktığında o zaman, hayır, o zaman yolsuzluk olup olmadığı ortaya çıkar.
Şeffaflık olur.
Yasal mı değil mi o zaman çıkar. 2018, evet.
Şeffaf da öyle olunur ayrıca, değil mi?
Şimdi bir de şöyle bir durum var bu paralarla ilgili. Merkez Bankası hazne arasında bir protokole dayandırılıyor. Protokolün yasal dayanağı yok. Yasal dayanak ortadan kaldırılmış durumda. Ama ben yaptım, protokol yaptım. Varsa birisinin itirazı, yasal dayanağı yoksa gelsin iptal etsin. Bu böyle yönetilmez. Yasal adı altında kimi şirketler kayrılmış durumda. Ben yine Hürriyet'ten bir haberle devam edeceğim. 5. sayfasında sevgili İsmail Saymaz'dan lafı hatırlatacağım. İsmail Saymaz. Affedersin, Hürriyet'ten değil, Sözcü'den devam edeceğim.
Sözcü.
Sözcü gazetesinde buna benzer durum var. Şimdi HDP'nin Kobani davası görülecek.
Hı hı.
Hiçbir gazetede ön sayfada bir şey yok. İsmail Saymaz imzasıyla Sözcü gazetesinin tek sütuna bir haber var. Kobani dosyasında HDP bilgi notu çıktı.
Hı hı.
İsmail kardeşim, Sözcü gazetesinin editoryasına bir laf etmen lazım. Bu haberin değeri bu mudur diye. Bu haber manşete taşınabilecek bir haber. Bu haber talimatla HDP'ye Kobani davasının açılmasının belgesidir bu.
108 kişi de aynı zamanda yargılanıyor.
Evet.
Ülkenin en büyük davalarından bir tanesi aynı zamanda.
Yargılanıyor.
Ve Selahattin Demirtaş da uzun zamandır aslında ahim kararlarına rağmen
Evet.
içeride, yani çok politik bir çok çok politik bir aslında dava olduğunu, sürecinde öyle işletildiğini, torba şeklinde herkesin dahil edildiğini biliyoruz.
Çalışkan bir gazeteci. Evet. Bilgi notuna dikkat çekeceğim.
Hı hı,
Diyor ki bir terörle mücadeleden gelen 2018'de gelen Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gelen bir talimat bu.
hı hı,
Yani bunu talimat olarak okumak lazım.
hı hı, hı hı,
Bu bir evrak falan değil. Bu yasa dışı bir şeydir bu aslında. 7 şüpheli hakkında soruşturma aşamasına gözaltı, tutuklama, sorguya çekme işlemlerin yapılmasında hukuki engel bulunmamaktadır diyor.
hı hı.
Resmen bir dayatmadır bu. İsmail, evet.
Ve o ağızdan da aynı zamanda söz edilmiş.
Şimdi İsmail Saymaz'ın CHP'li belediyeler üzerine insan kaçırıldı mı diye söylüyor. Biliyorsunuz İçişleri Bakanı ve Hükümet Sözcüsü bu insan kaçakçılığı AKP'nin organize yapmış olduğu bir suçtur.
Hı hı,
Yurt dışına insan kaçırmadır, insan kaçakçılığıdır diye söylüyor. Hemen CHP'li belediyeleri, İYİ Partili belediyeleri, hatta HDP'nin bile adını sayıyor. Suruç'ta kayyumun yönetimde olduğu Suruç Belediyesi'nde.
hı hı.
Bu da İsmail de hayır gitmiş CHP'li belediyeler ve İYİ Partili belediyelerden görüşmüş bir kısmıyla. Diyor onlarda öyle sistematik bir insan kaçakçılığı yoktur. Ve asıl AKP'li belediyelerde bu iş sistematik olarak yürütüldüğünü söylüyor.
Şey aslında görüşmüşler ama verdikleri örnekler, yurt dışına giden insanlarla konuşmuşlar. Verdikleri örnekler,
Evet, bu gazetecilik. Gerçekten sözcünün burada da hakkını yememek lazım.
hı hı.
İş yok, güç yok, açtım kaçtım diyor.
Evet, evet, yani bir yanıyla da memleketteki gerçekliği yansıtan bir nokta.
Realite bu. Kesinlikle, kesinlikle. Gri pasaportla yurt dışına kaçanlar böyle diyor.
Hı hı.
İş yok, güç yok, açtım, kaçtım.
Evet,
Yani böyle 1, 2, 3, 4 kişiyle Almanya'da görüşmüş. Ali Gülen, Almanya muhabiri sanırım, Sözcü'ye çalışıyor.
görüşmüş. İnsanlar et yiyebildiğinden bahsederek seviniyorlar. 2 yıldır buradayım diyor. Et yiyebiliyorum diyor.
Biz soğan patates dağıtıyoruz. Şimdi böyle bir realite var.
Hayatını öyle karşılaştı.
Gerçekten belediyeleri kullanarak vize istenmeyen gri renkli hizmet pasaportu alıp Almanya'ya giden ve bir daha dönmeyenlere konuştuk. İşte anlatılanları aslında ben hemen bir iki tanesini söyleyeyim. Geleli 2 yıl oldu, pasaportla Almanya'ya gidebilirsin dediler. 3 hafta sonra pasaportum geldi. Hannover'da çalışıyorum. Bir başkası arkadaşlarım Bingöl'den duymuş. Ben de listeye yazdılar. 8.000 euroya anlaştım. Almanya'ya geldim. En azından iş buldum. İnşaatlarda çalışıyorum. Ya resmen insan kaçakçılığı.
Parayı veriyorsun, parayı veriyorsun.
Parayı veriyor tabii, pasaport alıyorsun.
Oraya parayı verdiğin zaman gidiyorsun.
Çete suçudur ya. Çete suçudur bu. Münih'te inşaatta çalışıyorum. Çok şükür karnımız doyuyor. Memlekette iş yok, güç yok da açtık, aç. Karnım kaçtım, buralara geldim. Hayatımdan çok memnunum diyor. Bir başkası Hamburg'da inşaatta çalışıyorum. Burada köyüme para bile gönderebiliyorum. Memlekette açtık. Burada her gün et yiyorum. Karnımız doydu diyor. Yani korkunç bir şey. Hani yurt dışına artık memlekette Cumhurbaşkanı söylüyor diyor ki insan kaçmıyor, Avrupa'ya gitmiyor diyor.
Tersine göç artık başladı diyordu.
Tersine göç başlıyor. Nerede verileri, nerede? Bakın AKP'li belediyeler eliyle envai çeşit yol,
Et yiyebildikleri için tercih edilen Avrupa ülkeleri artık o noktaya, tercih edilen bir noktaya geldi.
evet, geldi. Korkusuzla ben elimdeki gazeteleri bitireyim. Korkusuz milyonca vatandaş kredi için bankaya başvurdu. Yüksek faize rağmen millet krediye mahkum manşetiyle çıkmış. Bir de Polimer'in haritasını ikinci manşet olarak kullanmış. Karardı benim dünyam, feryadımı duysana diye detaylandırmış risk haritası Covid'den ilgili kara bir tablo çizmiş durumda.
Evet, kırmızı ya boyanan şehirlerin artık, evet.
Evet, kırmızının da ötesinde kara bir tablo olduğunu söylüyor. Sende neler var?
Ben sabahla devam edeceğim ama ondan önce Evrensel'e tekrar geri dönmek istiyorum. Sürmanşetten vermiş, Kobane davası ile ilgili konuştuk. Şimdi Sözcü'nün üzerine buna da bir karşılık gelsin diye bahsetmek istiyorum tekrar. HDP 26 Nisan'da görülecek dava bu arada. HDP madde madde anlattı demiş. Siyasi intikam davası olarak nitelendirilmiş bu davada. HDP'ye yönelik birçok davanın gerekçesinde yer alan Kobane protestoları ile ilgili davanın ilk duruşması 26 Nisan'da görülecek. IŞİD'in Kobane'ye saldırmasının ardından gerçekleştiren protestolar nedeniyle dönemin HDP milletvekilleri yıllardır cezaevinde. Bir de bu noktası var. IŞİD saldırıyor.
O protesto ediliyor ve sonucunda insanlar cezaevinde yargılanıyor.
Evet.
Yalanlar ve gerçekler denilerek tek tek iddialara yanıt veren HDP davayı siyasi intikam davası olarak nitelendiriyor. O dönem milletvekilleri olanların mitingde yaptıkları konuşmalar, verdikleri demeçler iddianameye alınmıştır. Hedef HDP'yi tasfiye etmek diyor.
Evet.
Kobani davasını böylece vermiş olalım. Sabaha geliyorum. Asya Bebek için KADES operasyonu Ankara'da birkaç gün önce yine eşinin koruma kararı olmasına rağmen eve gelmiş ve çocuğu pencereden kaçırma niyetiyle uzaklaşmıştı. KADES üzerinden eşe ulaşılmış ama bu kişiler, bu insanlar bu cesareti uzaklaştırma kararına rağmen nasıl alıyorlar sorusunu da yine soralım.
Evet.
Bir kenara bırakalım. Bir güne geçiyorum. İktidar elitlerinin dünyası toz pembe diyor bir gün. Bir yandan ekmeğiyle geçinmeye çalışan milyonlar, öte yanda iktidar olmanın olanaklarını kullanarak zenginleşen ve lüks içinde yaşayan iktidar elitleri, AKP elitleri için zenginleşme uğruna her yol meşru demiş. Buna çifte maaşlardan belediyeler eliyle insan kaçakçılığına ve haksız kazanca dek her şey dahil demiş. İnsanlar patates kuyruğunda beklerken çift maaş alan, 3 maaş alan, 5 maaş alan, 14 yönetim kuruluna vekillik eden bir kişinin örneklerini görüyoruz biz yine ne yazık ki.
Şimdi geçmişte Tansu Çiller'in A takımı vardı. Öyle anlaşılıyor ki AKP'nin de bir bürokrat A takımı var.
Hı hı.
İşte bu bürokrat A takımı işte TRT, Anadolu Ajansı, RTÜK, Türk Hava Yolları, Turkcell gibi böyle bol maaşlı yerlere onları atıyor.
Hı hı.
O havuzda, bürokrat havuzunda A takımı bürokrat havuzu var. Hep onları görüyorsun. Belki 50 tane, belki 100 tane insan var.
50 bin, 70 bin, 80 bin maaşlarla beraber.
Aynen, aynen. Yani gerçekten toplum vicdanını rahatsız edecek bir noktaya varmış durumda.
Evet, yani halka gelince, onlara 3-5 kuruş vermeye gelince krizdi, pandemiydi, yoksulluktu. Bu yükü hepimiz yükleneceğiz meselesi. Ama kendi yandaşlarına gelince halkın vergileriyle biriken paranın böyle hibe edilmesi gerçekten içler acısı bir nokta.
Evet.
Yeni Yaşam'a geliyorum. Zizek'in verdiği Dersi gündemine almış. Kürtlerden öğreneceğiz demiş Zizek. Marksist sosyolog ve filozof Zizek Kobani Üniversitesi'nde online ders verdi. Marksist sosyolog, filozof ve kültür eleştirmeni Zizek Kobani Üniversitesi'nde acaba günümüzde demokrasi halen bir tercih midir konulu ders verdi. Dikkat çekici belirlemelerde bulunan Zizek, Kürtler siz entelektüel bir toplulukta fiilen var olan bir ütopya oluşturdunuz. Sadece direnmenin değil yeni bir düzen kurmanın simgesisiniz. Sizler bir ütopya oluşturdunuz yine demiş. Salgın başarısı diye vermiş. Ancak bu bir eleştiri tabii ki. Türkiye'nin geldiği noktayı bahsediyor. Bir de patates şovunda görüntü suçlu, halkın almak için kuyruklarda beklemesi yine halk suçlu hale getirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da 1 milyon 250 bin patates ve 300 bin soğanı Ramazan'da ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız diye yine bir müjde vermişti. Bununla başlayan süreç devam ediyor. Yeni Şafak'a gelelim. Yeni Şafak'ta da bilgileriniz çalınırsa bunları yapın demiş. Hacker saldırılarındaki artış ve Yemek Sepeti, Facebook ve LinkedIn yüz milyonlarca kişinin kişisel bilgilerinin çalınması herkesi endişelendirdi. Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanı Faruk Bilir verilerin çalınması halinde izlenecek yolu anlattı. Şirkete başvurun, şikayet edin, verilerin silinmesi mümkün gibi tavsiyelerde bulunmuş. Yine Türkiye'de yoğun pandemi eylemi varmış diyor. Bu da yurt dışında Türkiye'nin yasaklara karşı, pandemi önlemine karşı yasaklara protesto ettiğinden bahsediyor. Yine kendi halinde gündemini halktan arınarak belirlemiş bir Yeni Şafak var.
Evet.
Aynı zamanda bir örnek daha vermek istiyorum. Dün akşam saatlerinde Evrensel'de çıkan bir haberde şimdi biz bürokratlara, AKP'li bürokratlara 30 bin, 50 bin, 70 bin, 80 bin gibi maaşlar dağıtıldığını bilirken Ticaret Bakanı'nın dün ondan bahsetmiştik, Ruhsar Pekcan hala sessizliğini koruyor. Kendi şirketinden bakanlığa dezenfektan sattığı da bir kenara 9 milyon TL, ama dün bir vatandaş, işçi bir vatandaş koronavirüse yakalandığı için işine gidemiyor.
Satmış 9 milyon TL
İşine gidemediği için para alamıyor. Haliyle sosyal bir devlet anlayışı da ülkemizde ne yazık ki yok. Halkını düşünen bir noktada değil ve cebindeki 12 lirasını eşine bırakarak hayatına son veriyor. Gerçekten artık böyle örnekleri vermek istemiyoruz, karşılaşmak ama duymak istemiyoruz. Aradaki uçurum her geçen gün büyüyor.
artıyor.
Bu uçurum nasıl kapatılır bilmiyorum ama herhalde daha çok yan yana, daha çok birlikte olmaya ihtiyacımız var diyerek bitireyim sözümü.
Peki, teşekkürler. Değerli izleyenler, biz size ulaştık. Siz de bizi eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza ulaştırın. Görüşmek üzere.